Hepinize merhaba arkadaşlar. 4. bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar 4. bölüme kadar geldik. İyi bir başarı, büyük bir başarı da. Şimdi ben bu seriyi çekiyorum. Like mı geliyor, yorum mu geliyor, abone mi oluyorsunuz? Olmaz ki. Ben ne yapayım? Ben şunları öldüren set çıkarsam onlardan boya yapacağım. Gel lan buraya. Bıç bıç bıç. Vuramıyorum ki, bu ne? Ya. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Acaba sorabilir miyim? Ne yapıyorsun? Gel lan buraya. Keseceğim, her türlü keseceğim. Diplere kaçma, gel. Nereye gitti? Kaybettim. Neyse, seni öldüreceğim. Kese nerede? Üç tane. Mama. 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 Tın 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 tın. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ya. Bir dakika. Kill. Şöyle arkadaşlar, özür dilerim. Evi kaybediyorum sürekli. Sinir oldum. Ay şu odunlar olmuş mu? Bakalım. Geçen bölüm onları unuttuk bak. Şurada odun kömürümüz var. Bir tanesini koyalım. Şöyle. Neyse sen gel, boş ver. Sen yanarken orada şöyle sana koyalım. Şöyle şöyle sıkıldım. Tabii ki çok sıkıldım. Yeni bir eve taşınacağım.
Şöyle şöyle yazalım. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Tamam. Kaybol lan orada bekle. Bam. Akşam oluyor yavaş yavaş. Bizi deli yapma. Ya bir arkadaşlar coin çıkmıyor, yapacağım bir şey yok. Birden alsam ya. Arkadaşlar özür dilerim. Ama ya hayvan çıksa gerçekten girden almam ama. Bekle. Bekle. Arkadaşlar özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Ha? Ha? <gasps> Creeper aga bulaşmayacağım sana. Lan niye dışarıda? Tamam şöyle yapıyoruz kardeş. Ama bir dakika. Oha altına pişirmiş mi lan? Şöyle yapalım. Daha korkuyorum. Creeper aga evimizi patlatmaz artık. Sinirleniyorum ama ikiye şöyle alalım. Şöyle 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 şöyle. Yok şöyle tamam böyle iyi. Ah ben ne diyorum. Çok kötü bir lag geldi az önce. Allah belanı versin. 9 saldırı hasarı. 5 saldırı. Oha. 9 nedir lan? Ben ha balta daha güçlüydü. Koşalım. 9. Bom. Atlama. Hop. Aha. Ya öldüreceksin ya.
İnek bulsam çok güzel olacak yalnız. Bir inek istiyorum. Ama bir ben bir inek istiyorum. Bir Ne diyorum lan ben? Burada kömür var. Alırım bir daha. Alırım bir daha abicik. Abicik abi. Abi abi abi. Arkadaşlar bir şey soracağım. Diamond Ore'la bunun şekli aynı mı? Renk açısından demiyorum. Şekil. Fiziki açıdan. Bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Doğru bulanı ne yapayım? Hiçbir şey. Doğru bulana benden bir öpücük. Ne yapabilirim? Premium hesap desem nereden göndereceğimi bilmiyorum ve benim daha premium hesabım yok. O da sıkıntı. Premium hesabım olursa ortaklaşa kullanacağız abi. Video çok sessiz geçti ya. Öf. Video neden bu kadar sessiz geçti ki? Merak ettim, dur. Arkadaşlar bu arada video uzuyor. Neyse bu videodan da bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.